Bugün makarna tarifi yapacağız. Ama makarnayı bu sefer bakliyatlarla yapacağız. 150 gram kadar mercimeğim var. Blender'dan geçirip daha sonra hafif eleyerek un haline getirebilirsiniz. 150 gram mercimek ununun içerisine 50 gram da irmik unu ekliyorum. Böylelikle 200 gram kadar unumuz oldu. Buna 2 tane yumurta girecek. Eğer hamurunuz çok yoğun olursa şöyle bir yemek kaşığı kadar su ilave edebilirsiniz. Ya da bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Rahat açabilmek için bunu şöyle tahtamın üzerine alıyorum. Artık daha hamur haline geldi. Hamuru güzelce yoğurmak için önce elinizle ileri doğru itiyorsunuz. Sonra katlıyoruz. Katladıktan sonra tekrar itiyoruz. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunu streç filme saracağım. Yaklaşık yarım saat dinlendireceğim. Ondan sonra açıp kesebilirim. Şimdi yapışmaması için tahtama birazcık un alıyorum. Bu makarnayı bir oklava yardımıyla açabilirsiniz. Fakat biz maalesef şu anda bir oklava bulamadık ama neyse ki makarna açacağımız var. Ben elimle birazcık incelttikten sonra hemen buraya koyuyorum. İlk turu açtıktan sonra bu sefer daha ince bir hale getireceğim. Gördüğünüz gibi o kadar da büyütülecek ve zor bir iş değil. Andaç'la Sağlık Mutfakta Silverline hesaplarında tam hızıyla devam ediyor. Diğer tariflerimizden de haberdar olmak için bizi takipte kalın.